Mecliste gündem yoğun, en düşük emekli maaşı görüşülecek. TBMM'nin yeni haftada gündeminde önemli düzenlemeler var. Bolu Kartalkaya'da yaşanan yangın faciasını araştırmak için verilen önergeler, Salı günü genel kurulda görüşülecek. En düşük emekli maaşını artıracak kanun teklifi de genel kurul gündemine gelecek. Mecliste yeni haftada gündem yoğun. Haftalık çalışmasına 28 Ocak Salı günü başlayacak Meclis Genel Kurulu, Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki yangınla ilgili meclis araştırması açılması için sunulan önergeleri ele alacak. Önergelerin kabul edilmesi durumunda bir meclis araştırma komisyonu kurulacak. Komisyon, Kartalkaya'daki yangını ve benzer olayların bir daha yaşanmaması için alınması gereken önlemleri araştıracak. Adalet Akademisi Kanun Teklifi. Genel Kurulda daha sonra ilk 10 maddesi kabul edilen Türkiye Adalet Akademisi Kanunu teklifinin görüşmelerine devam edilecek. En düşük emekli maaşı. Ayrıca Genel Kurul, ekonomiye ilişkin düzenlemeleri içeren kanun teklifinin görüşmelerine de başlayacak. Teklife göre, en düşük emekli aylığı, Ocak 2025 ödeme döneminden geçerli olmak üzere 12.500 liradan 14.469 liraya yükseltilecek. Teklifle ayrıca, işverene sağlanan asgari ücret desteği de 1000 liraya yükselecek. Grup toplantıları. Salı ve çarşamba günleri mecliste grubu bulunan siyasi partilerin grup toplantıları da yapılacak. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, çarşamba günü partisinin grup toplantısında milletvekillerine hitap edecek. Salı günü ise CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partilerinin grup toplantılarında konuşacak.